Ne yapıyorsun?
Hey! Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun?
Kimi geliyor lan? Arkadaşlar! Ya bırak ya! Ne yapıyorsunuz ya? Bu rezaleti bütün öğrenciler gördüler mi?
ODTÜ! Her yer direniş! Her yer ODTÜ!
Her yer direniş! Ne yapıyorsunuz lan? Burada ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya?
Benim seninle kişisel sorunum yok, ayıp ediyorsun.
Bir orada bir siz ya.
Arkadaşlar!
Ağaçları ne hale getirdiğinizi görün. Çiftçi cana bir daha göz yumayan bu faşistler bizi mi koruyacaklar? İşte gördüğünüz hepsi normal üniformalı faşistler.
Allah kahretsin.
Başları da bu. Yeri de orada bekliyor. Söz veriyor ama tutmuyor. %100 kullanabilirdi deme. Sözünü tuttun mu? Her yer
ODTÜ! Her yer direniş! Her yer ODTÜ! Her yer direniş! Her yer ODTÜ! Her yer direniş! Her yer ODTÜ! Her yer direniş!
Direne!
Direne kazanacağız!
Direne! Direne! Kazanacağız!
Diren ODTÜ! ÇOMÜ seninle! Diren ODTÜ! ÇOMÜ seninle!
Var mı şey nerede? Kazma şeyleri alındı mı?
Şunlarla taşlarla kazanır.
Aldılar mı lan şeyleri? Arkadaşlar gel.
Onu
Hayır. Bu gözlüğün sahibi kim arkadaşlar? Bizden biri mi? O zaman ÖGB'den biri. Al yere bak.
Başbakan açıklama yapıyor. Yol yapmak için önümüze yanlış
Su dökün biraz oraya, su.
Nerede?
taşlarla yıkarız.
Suyu versene.
Evet, onlar yollarını bulmak için her şeyi yaparlar.
Dikkat. Taşı getirsene daha kolay kazarız. Şöyle iteleyince toprağa kaldıracağız. Sudan içeri.
Sanmıyorum. Saldırıyı çeken oldu mu?
Barış, şununla vurmayı denesene ama çok vurma.
Ne oldu?
Şey yapma.
Toprağı ezmesin.
Hadi onu diyorum ben de. Yukarıdan indir. Ben alayım onları.
Öteki fidan nerede? Burada burada. İkisi de burada. Ağaç dikenlere saldırıyorlar.
Buradan doğalgaz hattı geçiyormuş. Buradan.
Yanındaki ağacın da üstünden geçiriyorlar.
Bu ağaç burada zaten. Ondan kaynaklı olarak mazereti yok.
Yani hiç yani mazereti zaten yok yani, sadece bahane. Görüyorsunuz burada ağaç varken hiçbir şey olmuyor. Sadece küçük fidan diktiğinizde mi bu mazeret?
Bilmiyorum öyle olmayacağını da ama
Yani sadece onların faşistçe mazeretleri var.
abi onun çıkıyor.
Başka hiçbir şey yok.
Çomü Haber ve yerel gazetelerde onların dediği muhtemelen.
Ama delil olarak biz bunu sunuyoruz yani. Çok basit yani.
Onu dikelim bence. Şeyi aldılar oradan. Kim saldırdı? Emniyet mi bu beklenmez?
Diğer fidanı nereye dikeceğiz? Yan tarafına dikelim hemen şuraya. Neyse elimizle kazarız, kalemle kazarız, onu dikmemiz gerekiyor.
Ya ben de olmayan. Ben mesela sonra olacak. Hayır. Normalde söyleyeyim. Çok
Her yer ODTÜ, her yer direniş. Her yer ODTÜ, her yer direniş.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bakın gördünüz mü? Hiçbir doğal gaz hattı, hiçbir elektrik hattı delinmedi burada. Tamamen bir 5 santim, 10 santimlik bir çukura bir fidan dikmek istedik. Buradaki özel güvenlikleri, özel güvenlik amiri Mehmet Ezel'in yaptığı hunharca saldırıyı, üniversitelere fidana yaptığı hunharca saldırıyı hepimiz burada gördük.
Bunların tek sebebi üniversitelerde genç turizmde olduğu gibi 2-3 ağaçla başlayan Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi bir süreç vardı ve bunun onlar için hiç iyi olmayacaklarını biliyorlardı. Çünkü bu halk, bu üniversiteler artık onlardan bıktı. Bu üniversiteler artık özgürce kendini ifade etmek istiyor. Türkiye'nin en özgürlükçü üniversitesinde fidan dikmek bile yasak arkadaşlar.
Mücadele aldık yani.
Her yer ODTÜ, her yer direniş! Her yer ODTÜ, her yer direniş!
Yeter yeter. Yeter mi? Çıkarmayacak mıyız poşetini?
Çünkü arkadaşlar,
Çünkü oksijen soluyacağız. Zararı bu. Oksijen zararlıdır değil mi? Ben de o yüzden karbondioksit çekiyorum.
sözde biz Türkiye'nin en özgürlükçü üniversitesi, dünyanın da en güzel üniversitesiyiz arkadaşlar. Görüyoruz Türkiye'nin en özgürlükçü üniversitesinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20'yi aşkın neredeyse özel güvenlik var. Okul içinde olan sivil polisleri saymıyorum bile.
Ya ne geliyorsunuz ne?
Kolay gelsin. Kolay gelsin işte ne yapayım? Gittiniz mi?
Evet.
Tamam, hayırlı olsun.
Su olabilir miyim?
Ramazan güzel.
Gördünüz mü?
Evet, doğru bu zaten.
Nasıl delindi mi bir yer?
Böyle şeyleri zaten görmek.
Bir yer delindi mi? Doğalgaz hattı delindi mi? Elektrik.
Tamam.
Yerler göklerinde.
Tamam. Delikanlı. Delikanlı.
Hayır, niye tamam olsun ki?
Bize saldırdılar. Neyi tamam ya?
Saldırdılar, tamam olmuyordu. Şimdi bittikten sonra tamam oluyor değil mi?
Suyu versene.
Ben neyin kardeşi? Siz kardeş falan değilsiniz. Burada saldıran Arkadaşlar şu anda muhatap olmuyoruz zaten.
Abi ben kardeş değilim, ben hocayım. Ben hocayım.
Öyle mi?
Kardeş değilim.
Bizim kardeşlerimizin öğrencilerimiz ne saldırmaya hakları yok.
Ha, tamam.
Siz de biliyorsunuz bunu. Gereken işlem neyse yapılsın bence. Bunu o tarafa konuşun.
Tamam. Tamam, ben talimat verdim.
Talimat biraz vermeniz
Öyle mi? Saldırırken de bir talimat verdiniz mi?
Hayır, kardeşim.
Bir şey söylemedim.
Öyle mi? Ama her şey oldu bittikten sonra geldiniz bir şey görmedim. İşte şöyle oldu. Kardeşim yaptı bir anda.
Tamam, tamam. Şu anda size bir şey var mı?
Nasıl var? Bakın.
Dudağım patladı ya.
Bakın arkadaşımız şurada, ona bakar mısın?
Arkadaşımızın dudağı patlamış, arkadaşımızın bileği incindi.
Bir kadın da geçti, dudağım patladı yani. Ve beni geç, ben de erkeğim.
Resmen 10 tane ÖGB'nin
Kadına nasıl vurabiliyor ya?
Kaç kişi vardı üstünde haberim yoktu.
arkadaşımızı arasına aldı.
Onu gerekli şeyini yaparız. Tamam.
Kesin yaparsın.
Evet, sürekli gerekli olan her şey yapılıyor ama yapılacak hiçbir şey yok. Değişen hiçbir şey yok.
Tamam, tamam.
Faşist saldırınız 2-3 haftadan beri saldırı oluyor bize.
Sizin de evladınız vardır, bizim de anne babalarımız var. Biz burada size emanetiz. Ama her şey olup bittikten sonra keşke gelmeseydiniz.
Doğru, doğru. Ben yeni haber aldım.
Keşke en başından gelseydiniz.
Yok, yeni aldım. Tamam, bunları da aldım, çevreciler. Yok, Elektrik almıyor.
Bu kadar üzgünseniz gidin de ÖGB'lerinizi uyarın.
Uzaklaştık, hallederiz kendimiz. Tamam, tamam kardeşim, tamam. Evet. Teşekkür ediyoruz. Ben rektör yardımcısı Ramazan Mehmet.
Memnun oldum. Ben de Tuğçe.
Ben de memnun oldum. Benim yeni haberim oldu. Yemekhanedeydim. Şimdi geldim.
Yeni mi haberiniz oldu?
Sizin haberiniz olmadan bize nasıl saldırdılar?
Yani kimseye haber vermeden mi saldırdı bu insanlar bize?
Buradaki tüm arkadaşlar hepsi normal haberi olmadan bir anda her şeyi gördüler.
Tamam, bak kameralar.
Siz nedense yemekhanede hiçbir şey görmediniz, daha yeni gördünüz. Çok acayip.
Kameralar burada var. Tamam mı?
Aha, evet.
Biz bakarız, gerekli işlemi yaparız.
Siz, ben bir şey söyleyeyim, kameralara bakacaksınız, bizi teşhir edeceksiniz.
Arkadaşlar bugün bir de Çanakkale'de olan bir durum daha vardı.
Başka yapacağınız hiçbir şey yok yani.
Ramazan Bey, bir şey söyleyebilir miyim?
Bu olayı üniversite yönetimi haber yapılmasını istemiyordu.
Benim küpem benimki.
Rektör yardımcısı burada haberimiz yok diyor ama okul yönetimiyle olay gazetesinden gazeteciler okuldan çıkartıldı.
Peki boş verin, ben kadınım.
Bundan da haberiniz olsun.
ÖGB'nin üstüne de saldırdılar diye.
Çünkü böyle bir şey yapacakları yanlış şey. Bundan da haberiniz olsun.
ÖGB'nin bakın beyaz gömlek
Gazeteciler bugün okuldan
Tamam.
saldırdılar diye.
çıkartıldılar.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hadi gidin başlarına okşayın.
Evet gençler, hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum. Ramazan Bey, buyurun. Kardeş bak, benim de kızım var. Benim de uluslararası ilişkilerde kızım var. Ve o da Taksim gösterilerine katılıyor. Dolayısıyla biz bu konularda hassasız. Ama lütfen siz de tamam şimdi yaptınız. Şey, güzel kardeşim bak. Şu anda görevinizi yaptınız, işinizi yaptınız. Artık burayı terk edin. Herkes burayı kullansın. Bakın burada şu anda güvenlikler var diye kimse buraya girip çıkamıyor.
Güvenliği uzaklaştırırsanız herkes kullanabilir burayı.
Ya kardeş burayı. Ya kardeş gönderdim.
Biz bu okulun öğrencisiyle burada durmaya hakkımız var.
Buradaki tek sorun güvenlik.
Gönderdim. Bak gönderdim.
O zaman insanlar burayı rahatça kullanabilir.
Gönder.
Bizim burayı boşaltmamıza gerek yok.
Tamam. Tamam, siz boşaltın demiyorum. Boşaltın demedim.
Daha demin hadi işiniz bitti gidin dediniz.
Bak onu demedim.
Hepimiz yanlış mıyız?
Hani bağırıp bağırıp
Hepimiz yanlış mı?
Şu an burada tek sorun olan ÖGB.
çağırmanıza gerek yok.
Çünkü sorun ÖGB olduğu için orada duran arkadaşlarımız korkudan gelip bizi hiçbir şey söyleyemiyor.
Tamam kardeşim, göndermedim mi? Güzel kardeşim, göndermedim mi?
Ama geri gönderdim her şey olup bittikten sonra.
Ben bak ben
Biz istiyoruz ki tüm arkadaşlarımız bizimle birlikte olsun.
Arkadaşlar şimdi üniversiteyi ve üniversitenin sorunlarını
Orada durmasın, gelip de bizimle birlikte olsun.
tamam.
Bu kadar basit.
ODTÜ'yü konuşmak için bir forumumuz vardır. Katılmak isteyen arkadaşları bekliyoruz.
Görüntü aldın mı sen?
Aldım seni de.
Ne görüntüsü aldı?
Ya pardon, o arbede.